Merhaba güzel kalpler. Bugünkü videomuz tekrar bir meditasyon ve enerjimizi yükseltme meditasyonu olacak. Meditasyonumuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın diyorum. Evet, bazen çok yorgun hissettiğimiz zamanlarda, günün yorgunluğunu almak için ya da çok koşturmamız olduğu zaman bu meditasyonu kendinize uygulayabilirsiniz. Ben burada oturur vaziyette, yoga vaziyetinde yapıyorum. Ama e, güzel kalpler, sizler dik bir şekilde uzanarak bu meditasyonu yapabilirsiniz. Evet, meditasyonumuza başlayalım. Evet. Oh, gözlerimiz kapalı. Sol elimizi göbek deliğimizin üç parmak kadar altına yerleştiriyoruz. Diğer elimizi alın çakramıza koyuyoruz. Şimdi alın çakramızdan bembeyaz nur ışığının yavaş yavaş bedenimize doğru aktığını hissedin. Ve bu akışta sağ elimizden akan bu ışığın sol elimize kadar olan kısmında tamamen dolmasına izin verin. Derin nefesler alıp verin. Evet. Sol elinizin olduğu yere kadar dolduğunda şimdi bacaklarınızdan ışığı yer küreye çıkışını izleyin. İki bacağınızdan, ayak altlarınızdan bembeyaz nur ışığı yer küreye iniyor. Tekrar derin nefes alıp verin.
Şimdi yer küreden yemyeşil şifa enerjisinin ayaklarınızın altından bedeninize iki bacağından önce sol elinizin olduğu yere kadar dolmasına izin verin. Dolduktan sonra şimdi tüm bedeninize doğru yemyeşil ışık bedeninizin içini doldurarak başınızın tepesindeki çakraya kadar gelsin. Başınızın tepesine kadar yeşil ışığın gelişini görün. Derin nefes alıp verin. Şimdi yeşil ışığın başınızın tepesinden göğe doğru uzandığını hissedin. Imagine, imagine yapın, görün. Derin birkaç nefes. Bu şekilde tamamen yeşil ışıkla dolduğunuzu hissedin. Derin birkaç nefes alarak eller serbest ve çalışmayı bitirebilirsiniz. Evet, her daim enerji dolu olmanız dileğiyle. Şifa olsun sevgiler.